Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı hesaplardan yüz bir Rashford için top açılımı yapacağız. Çoğunlukla tekte bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Bunların çoğu yedi sekiz aylık hesaplar da var. Yeni kurulan hesaplar da var. Bakalım eski hesap şansımı, yeni hesap şansımı karşılaştırmış olacağız. Portal da gayet güzelmiş. Lewandowski ve Karim Benzema'lı. Neyse, bizim işimiz orayla değil. Bizim işimiz burayla. Benim zamanda on bin MyClub param vardı. İlk yine böyle bir ikon top ikonlar gelmişti. on bin MyClub parasına kendi hesabıma dört tane Giggs, iki tane dört bin bulmuştum. Rashford'u bulamamıştık. Ama ondan sonra bir daha geldi, ondan bir üç dört ay sonra. O zaman iki bin MyClub'ı bulmuştuk Allah'tan. Yani Rashford benim çok emek harcadığım, çok para harcadığım ikonlardan biri. Para derken oyun, oyun içi, yoksa Rashford için girip de oyuna para yatırmadım. Evet. Altın top geldi. İkonu bulamadık. Bir diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer hesabımızdayız şimdi. Yine burada da yüz My Club var. Şöyle Irvin'e bakalım. Rashford'a bakalım. Şuradan dört iptal, iki, üç, dört iptal. Tekrardan aynı işlemleri yapacağım. Bakalım öyle bulabilecek miyiz? üç ve dört, en sonunda anlaş dedik. Evet, buradan da hiçbir şey çıkmadı. Bir diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bir başka hesabımızdayız. Sanırım burada My Club parası yok ama bu hesapta bir şey dikkatimi çekti. Onları da göstereyim. Şöyle hesaba baktım mı? Hesap bir, iki, üç, dört, beş ikondan oluşuyor. Gayet güzel bir hesap. Stoper'de Fofana var, Puyol, Campbell, Alisson, Xabi Alonso, Patrick Vieira var. Iniesta, Musiala var, doksan dokuzluk kart. Van Basten, Lewandowski, Rivaldo, Batistuta, Burak Yılmaz vesaire gibi oyuncular ve Yani iyi oyunculara sahip bir kadro, bir hesap. Bu hesabı da şimdi size gösterdim. Onda bundan önce vermek istediğim bir hesap vardı. Herhalde ilk bunu veririm. Haberiniz olsun, normalde göstermeyecektim ama yani ikon top açılımları diğer videoları daha fazla izlendiği için eğer buraları izliyorsanız sizler izlemeyen insanlara göre bir sıfır daha önde olacaksınız. O yüzden sizlere de buraya göstermek istedim. Hemen bir diğer hesaba geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, bir diğer hesabımızdan devam ediyoruz. Burada da iki yüz My Club parası var. Bu hafta elimde e, hani şöyle bir en az sekiz yüz My Club paralı, bin My Club paralı, yani yüklü bir My Club paralı hesap olmadığı için böyle parça parça geldi. Top açılımları dediğim gibi yapacak herhangi bir şeyim yok. Hani as hesabında bir My Club var ama as hesabında üçü de var. Yani inanın as hesabında mesela Giggs olmasa Giggs için bir My Club'ı da basacaktım. Hiç böyle parça parça uğraşmayacaktım ama dediğim gibi yani mecburiyetten şöyle Irvin'e bakalım. Yani gidip de eee, şöyle nasıl diyeyim, sıfırdan bir hesap kurup onunla geliştirip yapacak kadar vaktim de yok açıkçası. Vakti olanlar var. Her ne kadar iyi para alsalar da YouTube'dan yine de fazla gözleri doymayanlar da oluyor. Neyse, boş verelim biz onları. Şöyle iptal, üç iptal dedik. iki, üç, bir, iki, üç, içeri girelim. Bu Rashford bende var biliyorsunuz, çok ama çok iyi bir kart. Oyunun en iyi forveti diyemem. Benim için oyunun en iyi forveti yüz birlik Rummenigge'dir. Geldi. Ya var ya, bir an öyle bir kastı ki dedim herhalde geldi. Ama maalesef olmadı. Yetenek avcılarımız varsa birkaç tane açmak istiyorum. Yok. Şöyle bir yıldızlardan özellikle. iki yıldızdan iki tane açalım. İleri. Bir tane daha anlaş dedik. Geç.
Bardakçı geldi. Geri. Şöyle takımım. Takımla alaka pardon. Temsilci dedik. Özel. Manchester United'a girdik. Bu sefer Giggs'e, Irwin'e, bir kez de Ronaldo'ya baktık. bir bir. Bu şekilde yapıyoruz. üç kere. Daha fazla geri. bir iki üç bir iki üç. İptal. Girdik içeri. Daha fazla. üç iptal. Bir daha yapıyoruz. Ondan sonra anlaş diyeceğiz. Ya çıkarsa hadi bakalım anlaş. Çektim elimi. Evet. Buradan da herhangi bir şey bulamadık. Video bu kadar dediğim gibi o hesabı da gösterme. Onun çekiliş videosu da yakında gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.